Hepinize yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzda EtherConnect projesini inceliyoruz. Evet, buradan direkt e, oturum aç ve kaydol bölümünü görüyorsunuz. Basarak hemen kaydolabilirsiniz. Kaydolduğunuzda sizi böyle bir ekran karşılıyor. Şu anlık Etherconnect'in bir tanesinin ücreti on dokuz sent. E, dört bin yüz yetmiş beş dolar olan da Ethereum'un kendisinin değeri. Buradan e, Ethereum ağı ile alakalı bir e, para birimi olduğunu anlayabiliyoruz zaten. Onun dışında çıkış yapmak için buraya bas-, bastırmanız gerekiyor. En alttaki yere. Operasyon geçmişi burada, para yatırma ve e, para çekme geçmişlerini buradan inceleyebiliyorsunuz. E, takım bölümünden buradaki detaylara ulaşabilirsiniz. Ana sayfası bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi aşağıda grafikleri falan mevcut. Panel bu şekilde. Dilerseniz siz de kaydolup buradan inceleyebilirsiniz ve siteyi kullanabilirsiniz. Evet, DeFi dünyasını birlikte keşfedin demişler. EtherConnect diye belirtilmiş. E, alternatif varlıkların bir sonraki evrimidir. Dayanıklı altyapımız ve getiri stratejilerimiz size dünyadaki en iyi Ethereum merkezi olmayan finance deneyimi sunar demişler. E, burada EtherConnect holdinglerimizden kazanalım demişler. E, buradaki çeviri biraz yanlış. Hold demek. Tut, paranızı tutma, tutarak kazanabiliriz diyorlar. Beraber tutalım diyorlar paramızı. Hold yapalım demek istemişler. bir milyon iki yüz bin aktif BitConnect topluluğu var. üç yüz kırk sekiz milyon dünya çapında BitConnect topluluğu olduğundan bahsedilmiş. Burada bir milyon yüz seksen bin de Ethereum Connect hedef topluluğu. Yani, e, Ethereum Connect'in önündeki kısa uzun vadede bu şekilde bir, e, hedefi var. Neden EtherConnect diye bir bölüm var. EtherConnect, stablecoin, stake etme, e, farming ve DeFi protokolü için açık kaynaklı merkezi olmayan bir fa-, finans platformudur. Yatırımcılar için finans kazançlarının açık geleceği olan bir evrenin kilidini açmak için oluşturulmuş algoritmik otonom bir faiz oranı protokolüdür demişler. Ee, burada İngilizce, Fransızca, Vietnamca ve Rusça dillerinde, e, işletme profilleri var. Bunlara tıklayıp gidebiliyorsunuz. Topluluğumuza katılın demişler. Burada sadece bir dakika içinde bir hesaba kaydolun ve alternatif yatırım deneyimini şimdi iyileştirin demişler. Bu platform BitConnect tarafından güçlendirilmiştir. En yüksek faiz oranları. EtherConnect, Ethereum zincir üstü yerleşim ağı üzerinde inşa edilmiş bir gözetim dışı platformdur. Fiyatı gerçek zaman olarak belirleyen, e, her an egzersiz yapın gibi bir şey yazmışlar. Anında çekme. Parayı anında çekebildiğinizden bahsediyor. Hatta U R L'yi kısaltabilir, hesabınızı kontrol edebilir ve istatistikleri bir mobil cihaza gönderebilirsiniz diye belirtmişler. Bu şekilde diğer detaylar mevcut.
Neden biz seçmelisiniz diye bir bölüm var. Burada EtherConnect belirteci ayrım gözetmeyen, istikrarlı ve merkezi olmayan bir para birimi olacaktır. Herhangi bir birey veya işletme dijital paranın avantajlarını gerçekleştirebilir. EtherConnect merkezi olmayan finans piyasasının bütünlük sağlayacak demişler. Burada DeFi yönetimi denmiş. BitConnect sahipleri Ethereum stabil coin için politika ayarlamayı, yeni teminat türlerini seçmeyi ve yönetimin kendisini iyileştirmeyi içeren Ethereum Connect protokolünü yönetmekten sorumludur. Herkes bir EtherConnect sahibi olabilir ve herkes DeFi'nin geleceğini şekillendirmede bize e, katılımına davetlidir demişler. DeFi'nin olduğunu biliyorsunuz. Merkeziyetsiz borsalardan bahsediyor aslında. Para sisteminden bahsediyor. Tokenlardan bahsediyor. Büyüyen bir sistem demişler. Güvenli olduğundan bahsedilmiş. Oynaklık yok. İniş çıkış ani hareketler yok diyor. E, burada kodlamasından, anlam, altyapısından falan bahsediyor. Büyük harfli protokol demişler. Burada oranlardan bahsetmişler. Tüm dünyada altı yüz binden fazla büyüyen topluluk diye belirtmişler. Buraya basarak Telegram adreslerine katılabiliyorsunuz. Burada Wayne Kruger'in EtherConnect kullanıcılarını ve yatırımcılarını hat, e, hatta ihtiyacı bile dinler demişler. Morey olanları çok iyi anlar demişler. Burada kullanıcılarına servet yaratma gücü verir diye belirtilmiş. Kazancınızı artırın diyor. Burada milyonlarca insandan biri olun demişler Ethereum'la alakalı olarak. E, temas olmak için burada bir form bölümü var. Buradan tıklayarak forma girebilirsiniz ve iletişim kurabilirsiniz. Twitter hesaplarında ise dokuz yüz yirmi takipçileri var. Burada bakalım sekiz saat önce paylaşım yapmışlar. Onun dışında sekiz Mayıs'ta, altı Mayıs'ta, üç Mayıs'ta paylaşımlarım mevcut. Neden EtherConnect bölümünü zaten sizinle incelemiştik. Onun dışında bakacağım başka bir şey var mı bakalım. Sık sorulan soruları inceleyebiliriz. EtherConnect kimdir diye burada bir soru var. EtherConnect BitConnect'in yeni yüzüdür. BitConnect yasal ve e, DeFi protokol e, ekosistemine sahip yükseltilmiş sürümüyle yeni platformu başlattı demişler. Burada diğer detaylar mevcut. Hepsini inceleyebilirsiniz. Evet, başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Tekrar bakalım. Evet. Bu proje bu kadardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.